Evet, hazır mıyız? O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Şimdi bugün sizlerle birlikte çok ama çok tatlı, birazcık sert bir trigonometri sorusuyla birlikteyiz. İlk 1000, ilk 10.000 istiyorum diyen öğrenciler, arkadaşlar, sevgili çocuklar, bu soruyu rahatlıkla parçalayabileceğinizi düşünüyorum. Her zaman yaptığımız gibi önce videoyu durdurup sizler çözüyorsunuz. Sonra doğruluğunu teyit etmek için bizlerden dinliyorsunuz. O zaman hiç vakit kaybetmeden biz soruyu küçültelim. Sizler de soruyla birazcık baş başa kalın. Hadi bakalım. ABC dik üçgeninde MAX'miş, MCY'miş. Yani şuradaki açım Y, şuradaki açım X hocam. O Y çok garip oldu. AC kenarımızda 68 birimmiş. Tamam, alanımızda 578 santimetre kareymiş olarak verilmiş. Buna göre X ve Y açılanın ölçüleri kaçtır? Kaç buldun? Aferin. Gel bakalım. Şimdi bir de benden dinle. Öncelikle desem ki sin x neydi desem ne dersiniz? Karşı bölü hip. Değil mi? Teşekkür ederim. Bir de size şunu desem, cos x neydi desem? Komşu bölü hip. Doğru muyuz? Aynen öyle. O zaman şu arkadaşı birazcık ele alıp inceleme yapalım bakalım. Sin x dediğimiz şey karşıya hip ya. Burası aslında BC kenarımız, değil mi? Ve hipotenüs de 68. Aynı şekilde cos x için de aynı şeyi yapalım. Komşumuz bu sefer burası, değil mi? Aman diyeyim dikkat bakın. X, Y bunlara çok dikkat ediyoruz. AB kenarım ve yine hipotenüs 68 birim olacak. Sonra biraz daha aşağı gittiğimde 68 çarpı sin x eşittir BC kenarım olur. 68 çarpı cos x AB kenarım olacaktır. Doğru muyuz? Evet. Üçgeni hızlı bir şekilde şuraya aynısını çizelim bakalım. Hemen çizip geliyorum. BC kenarını, yani şurayı ben 68 çarpı sin x bulmuştum. AB kenarında 68 çarpı cos x bulmuştum. Alanım da neydi? 578 santimetre kareydi. Peki 578 dediğimiz şey alanı da taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulduğum için, değil mi? 68 çarpı sin x çarpı 68 hocam 68 çarpı cos x bölü 2 diyeceğim. Şununla şunu sadeleştirip 34 diyeceğim. Şunu da hatta 2 çarpı 34 olarak görmek istiyorum. Neden olduğunu birazdan siz de anlayacaksınız inşallah. 578 eşittir 34 çarpı 34 çarpı 2 çarpı sin x çarpı cos x. Bir şey yakaladınız mı? Aferin.
Şurası önemli. Şuradaki arkadaşlarımın çarpımının sonucu 1156 olacaktır. Karşıya bölüm olarak atalım. 578 bölü 1156 eşittir 2 çarpı sin x çarpı cos x. Şuradan şuradan tam 2 kat olduğunu gördüm ve 1 bölü 2 2 çarpı sin x çarpı cos x. 2'yi buradan sakın atmayın. Neden olduğunu şimdi anlayacaksınız. Şimdi şu kısmı ele alırsak sinüs 2 katı formülü diye bir şeyimiz vardı değil mi? Şöyle yapalım. 2 çarpı neydi? Sin x çarpı cos x. Benim elimde bunun aynısını burada gizlemiş miyiz? Aynen öyle. Bulduysam var ya, bunu tebrik ediyorum. Şu an alkışlıyorum. O zaman birazcık daha düzenleme yapalım. 2 çarpı sin x, bilerek tekrardan yazıyorum. Cos x eşittir 1 bölü 2 diyorum. Buranın tamamına sin 2x eşittir 1 bölü 2 diyorum ve duruyorum. Birkaç tane bir şey biliyorum. Nedir o? Sin 30 derecenin ben 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Tersini alırsak ne olur? Hoppa. Ve 30 derece olur mu? Aynen öyle. Ve bir şey daha biliyorum. Sin 30 derece ile sin 150 derecenin de aslında 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Çoğu öğrenciler burayı kaçırıyor. Sinüs 30 alıyor ama sin 150'yi unutuyorlar. Aman diyeyim, siz o öğrencilerden olmayın. Bu arkadaş şurada birazcık daha kurcalayalım. Sin 2x eşittir 1 bölü 2 ise tersini alırsak ne olur? 2x eşittir sin 1 bölü 2 olur. Doğru muyuz? Aynen öyle. Şimdi burada iki tane değerim var. Yani şurada incelemiştim bakın. Aha da bunlar. Ve 2x ya 30'dur ya da 2x 150'dir. Doğru muyuz? Yani x buradan 15 de gelebilir. X buradan 75 de gelebilir. Peki bu kısımdan sonra üçgene tekrar bakacağım. Şimdi burada bir 90 derece varsa x artı y'nin de aslında 90 olması gerekir. Doğru muyuz? Ve x'lerimde iki tane değer yakaladım. O zaman y'lerde de iki tane değer yakalayıp soruyu patlatacağız. X artı y 90. X artı y 90 sa geldim yazdım. 15 artı y 90 dedim. Y kısmını buradan 75 buldum. Bir de şunu inceliyorum. X artı y 90 sa 75 yazıyorum x yerine ve y'yi bırakıp tekrardan 90 diyorum. Ve y kısmını burada 15 yakalıyorum. Yani aslında x 15 iken y buradan 75 gelir.
Ya da x 75 iken y kısmımız buradan 15 gelecektir. Yani x ve y değerleri aslında iki taneymiş diyoruz ve burada noktalandırıyoruz. Evet, sorumuz buraya kadardı. Umarım soru sizlere güzel şeyler katmıştır. Umarım siz de sorudan güzel şeyler almışsınızdır ki katacağını gerçekten düşündüğüm bir soruydu bu. Çözen arkadaşlar ve çözemeyen arkadaşları canı gönülden tebrik ediyorum. Çözemeyen arkadaşlar canınızı sıkmayın. Nerede eksik olduğunu sizler bizlerden daha iyi bildiğiniz için gidip hemen orayı birazcık tekrar edin ve birazcık da soru, zaten bu iş tamam olacaktır. O zaman yavaştan sizleri uğurlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Masa başında otururken dik oturmaya ve bol su içmeye özen gösterin. Hoşçakalın efendim.